Merhaba değerli izleyiciler. Bugün sekiz Eylül iki bin yirmi beş Pazartesi, haftanın ilk işlem günündeyiz. Ve bu ilk işlem gününde bu kez artık canlı yayınla değil, size video üzerinden hitap etmeyi daha uygun buldum. Sosyal medyadaki kısıtlamalar o canlı yayını riske atabilir düşüncesiyle böyle bir yöntem izledim. Önümüzdeki günlerde de yine videolarla size hitap etmek isteyeceğim, daha önceki olduğu gibi. Ve bu videonun başlığını da altın fiyatında e, neler oldu, neler olacak, e, alınır mı, satılır mı e, şeklinde e, bir e, başlıkla size hitap ettim. E, burada hem dış piyasaları hem iç, iç piyasaları e, fiyatlar olarak özetlediğim gibi ekonomik gelişmeler ve beklentileri de sizlerle paylaştım. Tabii öncelikle Fed'in faiz indirim meselesini daha çok dil, e, anlattım. E, diğer taraftan bizim bu hafta yine Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz toplantısı var biliyorsunuz. Aynı zamanda bugün de e, haftanın ilk işlem gününde saat on gibi ki bu videoyu da o, sevi-, o e, saatlerde çekmiştim. E, orta vadeli program açıklandı. Sayın Cumhurbaşkanı e, Yardımcısı Cevdet Yılmaz açıkladı. Orada bazı noktalar var. Onları sizlerle paylaştım. Ayrıca Avrupa Merkez Bankası'nın faiz toplantısı var. Tabii gelecek ekonomik veriler de var. E, bunların e, altın ve pariteler üzerindeki etkilerini size anlattım. E, paritelerle ilgili beklentilerimi, altın fiyatının e, geldiği nokta ve bundan sonra gideceği noktayı da daha çok e, değinmeye çalıştım. Aynı zamanda gümüşle de ilişkisini anlattım. E, gümüşü nasıl alım satım yapılmasının daha doğru olacağını e, sizlerle paylaştım. Tabii bu arada borsadan da birazcık bahsettim. Borsada da uzun vadeli alımların daha uygun olacağını bu videoda anlattım. Daha geniş bir e, perspektiften e, bakmak isterseniz videoyu izleyin. Aynı zamanda e, abone olmayı da unutmayın. Hepinize bol kazançlı, sağlıklı günler diliyorum. Hafta ortasındaki Perşembe günkü videoda tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.